Mescit dağdan doğar, Bayburt'u dolaşır. Çoruh bir hoş akar yeşil İspir'de. Derelerden nice çaylar karışır. Bağ bahçeyi yıkar yeşil İspir'de. İnsanı çalışkan toprağı dardır. Bu elde kalıp da geçinmek zordur. İspirli'ye gurbet kaderde vardır. Bol gurbetçi çıkar yeşil İspir'de. Bir yanı Bayburt, bir yanı Yusufeli. otuz yıldır bitmedi Erzurum yolu. Devletin buraya yetmez mi kolu? Sorumsuzluk çıkar yeşil İspir'de. Bir zamanlar yüz altmış köyü vardı. Gurbet halkı toprağından kopardı. Birçok köy kilidi kapıya vurdu. Güneş masum batar yeşil İspir'de. Halkın yüzde yüzü Müslüman Türktür. Bir tane bölücü yıkıcı yoktur. Selçuklu'dan beri sicili pektir. Melik Gazi yatar yeşil İspir'de. Nüfus göç ediyor köyden şehirden. Koyun kuzu geçip gitti ahırdan. Bu gidişle öleceğim kahırdan. Dağlarım yas tutar yeşil İspir'de. Saka Baba Korga Mescit Dağı'nda, bülbül gitmiş güller açmaz bağında. İspir Kalesi'nde han otağında, başlar yere bakar yeşil İspir'de. Yeşil İspir'de.